Balon balığı istilacı bir tür. Ege ve Marmara'dan sonra Karadeniz'e kadar ulaştı. iki bin yirmi yılında bir kampanya başlatılmıştı bununla ilgili. Son derece de başarılı oldu. Biz iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi altı yılları arasında tekrar bu kampanyayı artırarak devam ettirmek istiyoruz. Çünkü bu balığın yayılımını engellememiz gerekir. Benekli balon balığı türleri için bunu yüzde yüz artıracağız. Kuyruk başına on iki buçuk lira veriyor idik. Bunu yirmi beş liraya çıkardık. Diğer balon balığı türlerinde de yine yüzde dört yüzlük bir artış yapıyoruz. iki buçuk liradan on liraya çıkartıyoruz. Bu balık türü son derece zehirli. O yüzden vatandaşlarımızın bu balığı tüketmemeleri konusunda özellikle kendilerine hatırlatmada bulunuyoruz.
Balığı da bunu yiyor.
Yiyor.
Yani evet, balon balığının düşmanı asla kesinlikle yememek gerekiyor. Böyle bir koruma dengesi var. Ödeme yapılacak.
Aslan balığı. Valim, valim aslan balığı gördünüz mü?
Aynı. İnşallah hepsini yiyordur. <laughs>